Herkese selam. Bugün oturma salonumu temizleyeceğim. Şöyle üstten bir göstereyim. Oyuncakları hemen toparlayayım. Bayağı dağınıktı bugün. Koltukların altına falan girişeceğim. Çok dip köşe bir temizlik olmayacak ama en azından ortalığı birazcık toparlamış olacağım. İlk başta hemen makineyi elime aldığım gibi koltukların içini çıkardım. Bu işlerde çok felaket kirler, kırıntılar birikiyor. 3 tane küçük çocuk olunca öyle 2-3 günde bir içlerini de temizlemem gerekiyor. Kirlerini, kırıntılarını almam gerekiyor. Temizledikten sonra içlerini güzelce bir yerleştireyim. Evet, diğer tarafı da şöyle yerleştireyim. Yastıklarımızı koyalım oraya. Şimdi diğer koltuğa geçiyorum. Onu da içini çıkardım. Orada da bayağı kırıntılar birikmişti. Onun da hemen güzelce içini şöyle süpürgeyle çekeyim. Bugünlerde koltuklarımı silmeyi de düşünüyorum. Silerken de inşallah bir videoyla karşınızda olacağım. Çekebileceğim. Şöyle onları da güzelce yerleştirdikten sonra yastıklarımızı koyalım. Ve asıl önemli olan kısma silip süpürmeye geçelim hemen. Çok dip köşe olmayacak dediğim gibi. Koltuğumun arkasını görüyorsunuz. Bunu neredeyse her gün yapıyorum. 3 yaşındaki kızım sürekli orada bir şeyler yiyip içiyor. Buna engel olamıyorum. Orada saklanıyor. Orayı da güzelce aldıktan sonra koltuğumu yerine yerleştireyim. Şimdi diğer koltuğun altına geçeyim. Oranın da kırıntılarını alayım. Evet, koltukların altını güzelce de alalım. Yalnız koltuk içimin kılıfının halini görüyorsunuz. Onu da yine benim çocuklar oyun oynarken sökmüşlerdi. Bugünlerde terziye götüreceğim. Biraz da üşendim aslında. Şöyle koltukların altına aldıktan sonra halıya geçelim. Halıyı da bir güzel tozunu alalım. Ben robot süpürge kullanmıyorum bu arada. Kendim emiş gücü kuvvetli makine. Çok eski bir makinem aslında. Emiş gücü kuvvetli olduğu için onu tercih ediyorum. Onu kullanıyorum. Yani böyle dip köşe her yeri kendi elimle alacağım. Kendim her şeyi çekeceğim. Silip süpüreceğim. O yüzden hala ben yeni teknolojiye çok ayak uyduramadım. Geçiş yapamadım. Her yeri aldıktan sonra tozunu şimdi televizyonumda güzelce sileyim. Çok parmak izi oluyor benim televizyonumda. Şu aşağılarda görüyorsunuz. Çocuklar izlerken sürekli bir parmak izi oluyor. Ünitenin de tozunu alalım. Ünitemin de hali perişan gördüğünüz gibi. Bunu da değiştireceğim yakında. Çocukların birazcık daha büyümesini bekliyorum. Çünkü yenini alırsak maalesef bu duruma geçiyor. Elim değmişken şöyle bir camın da iç taraftan tozunu alayım. Balkondaki kirliliği de görüyorsunuz. Burayı bitirdikten sonra balkona geçiş yapacağım. Şöyle güzelce her tarafını alalım.
Öbür camında tozunu güzelce aldıktan sonra silme işlemine geçeceğim biraz sonra. Elimdeymişken bir kapıyı da silivereyim dedim. O esnada kapıyı da güzelce bir sileyim. Orada da çok parmak izleri oluyor. Şöyle güzelce tozunu alalım. Özellikle kapı kolları felaket parmak izi taşıyor, felaket kirleniyor. Oranın da güzelce bir tozunu alayım. Olmazsa olmazlarımızdan. Aslında çok fark edilmeyen ama yapılması gereken rutin. Bu işlemler bittikten sonra şöyle her yeri güzelce de bir sileyim. Ben silme işleminde Arap sabunu kullanıyorum. Bezimi zaten sık sık değiştiriyorum bu arada. O aşamayı göstermedim ama sık sık değiştirip böyle Arap sabunuyla güzelce her yeri silelim. Her yer mis gibi koksun. Hem çok güzel parlatıyor, temizliyor. Hem de sonrasında muhteşem bir koku bırakıyor. Böyle kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.